Hi guys, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, günlerden çarşamba ve saat sekiz. Ben daha yeni uyandım. Sesim o yüzden biraz daha tam yerine oturmadı. E, bugün sabah rutini videosu çekiyoruz. Size boş günümde bir sabah rutinim nasıl geçiyor onu göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk iş olarak yatağımı toplamam lazım. En sevmediğim iş. Gidip yatağımı toplayacağım. Şu anda çok aşırı derecede uykum var ama erken kalkmak zorundaydım. Çünkü bugün yedi Mayıs arkadaşımın mezuniyeti var. Ona da buradan selamlar. Onun mezuniyetine gideceğim. on buçukta onun da mezuniyeti töreni. Ee, şimdi bir yüzümü soğuk suyla yıkayacağım. Kendime gelmem lazım. Bir tık kötüydü ama iyi geldi, işe yaradı, uykum açıldı. Bu işlem başarılı. Sabahları en çok yapmayı sevdiğim şeylerden biri kahvaltı. Kahvaltı sabahların olmazsa olmazıdır bence. O yüzden şimdi gidip kahvaltı hazırlayacağız. Evet, geldim. Şimdi kendime kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Kahvaltıyı bazen sabahları ben kendim hazırlıyorum. Bazen annemgil hazırlıyor. Yani duruma göre değişiyor ama ben kendim hazırlamayı da çok seviyorum. Çünkü güne başlamak için en önemli öğün kahvaltı. Şu şekilde.
Evet, kahvaltım hazır. E, çikolatalı ekmeğim, salatalığım, zeytinim, domatesim ve yumurtam tam takım hazır. Çayım da burada. Burada ben çayı şekersiz içemiyorum. Aranızda benim gibi şekersiz içemeyen var mı? Çok merak ediyorum. Yorumlara yazın. Büyük ihtimalle düşüncem e, toplumun yüzde yarısı e, çayı şekersiz içemeyen gruptan. Ve kahvaltının çay olmazsa olmazı. Çok abartmamak koşuluyla ben şeker ideal diye düşünüyorum. Ayrıyeten de ben peynir sevmiyorum. O yüzden tabağımda peynir yok. Bu da benim için, benim hakkımda önemli bir bilgi. Evet. Evet, kahvaltımı yaptım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Sabah mesela uyanır uyanmaz e, dişlerimi fırçalayanların aksine ben direktmen kahvaltıdan sonra fırçalamayı seviyorum. Öyle doğru buluyorum, öyle uygun buluyorum. Evet, kombinimi yaptım. Giyindim üzerime. Şu şekilde göstereyim. Üzerime şöyle bir tişört giyindim. Altıma da siyah bir kotumsu bir şey giyindim. Eşofmanımsı. Şimdi makyajımı ve saçımı yapacağım. Evet, öncelikli olarak olmazsa olmazım güneş kremimi sürüyorum. Evet, bu oldu. Şimdi de dudak maskemi süreceğim. Bunlar makyajımın olmazsa olmazları zaten. Çok ağır bir makyaj yapmayacağım. Sade bir makyaj yapacağım.
Şimdi dudak nemlendiricimi sürüyorum üzerine. Ardından dudak parlatıcımı sürüyorum. Bu arada doğru mu yapıyorum makyajı, yorumlara yazın. Oldu. Şimdi gidip saçımı yapacağım. Son olarak saçımı yapıp bitiriyorum. Evet, şimdi saçımı tarayacağım. Önce sıvı saç kremini sıkıyorum. Çok güzel kokuyor. Kuş ötüyor. Oldu. Evet, hazırlandım. Saçımı yaptım. Makyajımı yaptım hafif. Üstümü giyindim, kombinimi yaptım yani. Şimdi yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Sabah, bugün size sabah rutini çekmeye çalıştım. Diyemedim, pardon.
Ee, her gün ne yapıyorsam onları yaptım sabahleyin. Kahvaltı yaptım, uyandım, makyajımı yaptım, kombinimi giyindim, saç yatağımı topladım vesaire vesaire derken artık videoyu kapatıyorum. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara ne tarz videolar istiyorsanız onları yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Videonun devamında mezuniyette çekilen fotoğrafları ve videoları seyredebilirsiniz.
Gerek yok. Yeter. Ya normal. Yok, tip sözleşmesiyle alakalı bize yazı geldi çevre şehircilik. Vermek istiyorsa verir.
Yolunuzun yeni bir başlangıcını kutluyorsunuz. Hep beraber her biriniz emekle, özveriyle ve kararlılıkla geçen bu sürecin sonunda önemli bir eşiği aştınız. Derslerde öğrendiklerinizin ötesinde birlikte başarmanın, paylaşmanın, sabretmenin
Çocuk Bakımı ve Gençlik Hizmetleri Bölümü Çocuk Gelişim Programı'nda.
Ile belgelerini vermek üzere öğretim görevlisi Simge Soydan'ı davet ediyoruz. Gülsüm Yolcu, Fatma Ateşcan, Çağla Nur Vurgun, Meltem Altuner, Merve Yılmaz, Damla Özdemir, Enise Taşkın, Elif Sarıtosun, Esra Metinkaya, Melike Elçi.
Resim çekiniriz. Niye oturuyorsunuz orada? Gel gel şuraya boş. Gel.